Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özeti çözümlerine devam ediyoruz. Şu an seninle hız problemlerine girdik. Dediğim gibi önemli bir konu, hem M S Ö'de hem T Y T hem K P S S'de nerede istersen sorabiliyorlar sana bu konuyu. Önemli bir konu. Ben sana bunu dokuz videoda anlatacağım. Detaylı bir şekilde arkadaşlar. Mutlaka takip ederek ilerliyorsun. Böyle zaten hani sayfa sayfa soru soru böyle iyi bir şekilde çözüm yaparak ilerliyoruz. Sen de konuyu ve soruyu takip ve ciddi bir şekilde takip edersen arkadaşlar bence kolay bir şekilde bitiririz. Önce sana kısa bir konu özeti vereceğim. Sonra bunun arkadaşlar sorusunu çözüp bitireceğiz. Herkes hazırsa ilk yerimize başlıyoruz. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Hadi bakalım başlayalım şimdi de. Başlığımızı attık. Özetimiz çok uzun sürmeyecek. Zaten sayfa sayfa ve parça parça alım. Onun için sıkı bir şekilde dinle, az bir özet vereceğim bu ilk kısımda. Böyle bir yol düşün. Bu yolumuz arkadaşlar şuradan A kentinden B kentine giden bir aracımız olsun. Bu aracımızın arkadaşlar biz hızına V diyelim. Aracın ulaştığı zamanı da T diyelim. E bizim alacağımız yolda X. Ben şu formülü kesin bilmem lazım. X eşittir V çarpı T, yani yol eşittir hız çarpı zaman. Buradaki arkadaşlar X dediğim şey zaten yoldur. Onu, ondan bahsetmiştik. Yol. Buraya baktığımızda ise burası arkadaşlar hız, burası da zamandır. Bu birim çevirmeleri önemli. Nasıl hocam? Diyelim ki yolum benim arkadaşlar kilometre ise zamanım da saatse biz bunu kilometre bölü saat olarak yazmak durumundayız. Atıyorum benim yolum arkadaşlar metre, benim zamanım saniye olursa o halde burası kilometre bölü saniye olur. Yine benim yolum metre ise ve burası arkadaşlar dakika cinsinden verildiyse ben bunu kilometre bölü dakika olarak yazmak durumundayım. Olayımız bu. Tamam mıyız? Sen bunu bu şekilde kavrayacaksın. Ben şunu şöyle ayırayım istersen. Ve bir paket halinde sana sunayım. Aslında bunu bu, bu, bu şekilde arkadaşlar kodlarsan mutlu olurum. Tamam mıyız? Kilometre bölü saat gibi yazdık. Bize bir şey verilirse onu nasıl birime çevireceğiz söyleyeceğim sana. E, ama öncelikle şunu bilmemiz lazım. Ben sana bunu bir üçgenle tarif edersem, şöyle bir üçgenle tarif edersem, üçgenin en tepesinde yol olsun ve şurası da arkadaşlar V ve T olsun. Herhangi bir tanesini kapatırsak, atıyorum ben burayı kapattım. X eşittir V çarpı T olacak. Atıyorum arkadaşlar burayı kapattım. V'yi kapattım. Demek ki V eşittir X bölü T olacak. Atıyorum T'yi kapattım. Demek ki arkadaşlar buradan T eşit X bölü V olacak. Yani böyle kolay yoldan da birimleri çevirmeden bilebilirsin. Mantığımız böyle gelecek. Şimdi öncelikle şunu bilelim biz.
bir dakika dediğimiz şey nedir? altmış saniyedir ve bir saat dediğimiz ifade arkadaşlar altmış dakikadır. Aynı mantıkla bir saatte üç bin altı yüz saniye yapar. Önce bu birim çevirmeyi bileceksin. Biliyorsun zaten yüz santim bir metredir. bin metre arkadaşlar bir kilometre olarak gelir. Bu da kilometreyi metreye çevirme cinsinden yazılan ifadelerdi. Şimdi şöyle diyeceğiz biz yazarken, atıyorum bize yetmiş iki kilometre bölü saat versin. Ve bunu önce metre bölü dakika istesin. Sonra metre bölü saniye istesin. X ile de bulmaya çalışalım. yetmiş iki metre ne yapar? bin kilometre yapar bölü. Saati de saatte dakikaya çevirsek arkadaşlar altmış dersek biz bunu ne olarak bulacağız? Metre bölü dakika olarak bulmuş olacağız. Şimdi ben bunu altıya bölersem zaten on iki gelir ve bir sıfır derse buradan bir metre bölü dakika kalmış olacaktır. Yine geldik diğerine. Burada da arkadaşlar yine yetmiş çarpı bin yapar bölü. Buraya da üç bin altı yüz. iki sıfırı götürürsek ve biz bunu otuz altıya bölersek yirmi iki yapar. Buradan da yirmi metre bölü saniye çıkar. İşte bunun saniyedeki hızı da yirmi metre bölü saniye. Diğeri de arkadaşlar bin iki yüz metre bölü dakika. Yani dakikada bin iki yüz metre yol aldığı anlamına gelecektir. Olayımız bu. Şimdi bizim dediğimiz gibi gidiş ve dönüşlerimiz var. Atıyorum hani onu sana soru üzerinde anlatacağım ama atıyorum arkadaşlar bu hızını V birde gitsin. Giderken T bir sürede alsın. Dönerken de V iki ile dönsün ve T iki sürede alsın. Aldığımız yollar aynı değil mi? X'lerimiz aynı olduğu için söyleyeceğiz. V bir çarpı T bir eşittir V iki çarpı T iki diyeceğiz. Aslında ters orantı, ne kadar çok hızlı gidersem o kadar kısa zamanda ulaşırım diyebilirim. Ters orantı mantığı burada var. Aynı yolu gittikçe ulaşmış olurum. Bazı kavramlar var ve ben sana onu yazayım arkadaşlar. Hızımız, hız yol ile doğru orantılıdır. Doğru orantılıdır. Hız arkadaşlar zaman ile zaman ile ters orantılıdır. Ters orantılıdır. Bunları da yaz bu arada. Yani zaman e, hızımız artarsa zaman azalacak gibi düşünebiliriz. Yol ve zaman nasıl orantılıdır? Ne kadar yol gidersem o kadar zaman geçmiş olacak değil mi? Yani ikisi de artacak arkadaşlar. Yol ile zaman o da doğru orantılı. Tamam. Özetimiz böyleydi. Şimdi sana harf ve rakamlar üzerinden e, ifadeleri zaten soru çözümünde yapacağız. Mutlaka özetini al. Hemen geçelim soru çözümümüze.
sekiz tane sorumuz var. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bir aracın saatteki hızı doksan kilometre olmak üzere beş saatte kaç e, kilometre yol alır demiş. Saatte değil mi? Saatte doksan kilometre hız varsa arkadaşlar doksan çarpı beş yaparsak dört yüz elli kilometre yol alır. Neydi? E, X eşittir V çarpı T'ydi. V ve T'yi biliyorsun. Çarptığımızda dört yüz elli gelecektir. Dedi. Geldik ikinci sorumuza. altmış kilometre olan bir araç yüz seksen kilometre yolu kaç saatte gider demiş. Yine X eşittir V çarpı T demiştik ya. seksen kilometre yol aldığına göre ve bunu altmış kilometre hızla aldığına göre T'den yazabiliriz. Her birini ben altmışa bölersem arkadaşlar buradan sadeleştirdiğimiz anda T eşittir üç gelir. Ya da sana şöyle yazdırmışlarsan buraya ben X, buraya V ve buraya T demiştim. T'yi kapattığımız anda yani T eşittir X bölü V olurdu. Yani yüz seksen kilometre ben saatteki hıza bölersem üç saatte vardığını söyleyebilirsin. Üçüncü sorudayız. Ee, aşağıda soruları birimler bir, birbirine uygulayın ve çevirerek çözünüz demiş. Hızı dakikada yirmi metre olan bir araç bir saatte kaç kilometre gider? Yani aslında ben ne yapıyorum? Dakikayı saate çevirerek yapmış oluyorum. Şöyle yapalım. Dakikadaki hızı e, yirmi metreymiş değil mi? O zaman şöyle yapalım. Bir saatte kaç kilometre gider? Bir dakikada arkadaşlar bu metre cinsinden yazarsak bunu yirmi metre kaç kilometre yapar? yirmi metre bir, yirmiyi bine bölmen lazım ki kilometre cinsinden çıksın. Sadeleştirdiğimizden ikiye bölersek bir bölü elli yapar. bir bölü elli kilometre gidiyor ise orantı yaparsak bir saatte yani altmış dakikada ne kadar gider? İçler dışlar çarpımı yaparsak altmış bölü elli, şuna da x dersek x ise x eşit altı bölü beş saat altı bölü beş kilometre gider. altı bölü beş kilometre de bir virgül kilometre yapar. Çevirmiş olduk. Saatteki hızı yüz elli kilometre olan bir araç on beş saniyede kaç metre yol alır? Ha, bunu da saniye çevirip bulacağız. Yani şöyle diyelim. Saatteki yani altmış bin altı yüz saniyedeki, güzel, üç bin altı yüz saniyedeki hızımız yüz elli kilometre olan bir araç. yüz elli kilometrede üç tane sıfır atılırsa metreye çevrilir. on beş saniyede ne kadar yol aldığını söyleyebiliriz. Burada şöyle yapalım. Şu sıfır gitsin. Tamam mıyız? Sonra bunu nasıl çevirelim?
Bu yolumuzu arkadaşlar biz x dersek yani otuz altı çarpı x eşittir bin beş yüz çarpı on beş yapar. Her iki tarafı ben otuz altıya bölersem x eşittir çarpı on beş bölü otuz altı çıkar. Sonra biz bunu kaça bölelim? İstersen üçe böl. üçe bölersek beş, üçe bölersek on iki yapar. Tekrar üçe bölersek dört, üçe bölersek üç gelir. dörde bölersek arkadaşlar yetmiş beş mi gelecek? Yanlış, üçe böldük. Pardon, beş yüz olacaktı. Tekrar dörde bölersek yüz yirmi beş yapar. yüz yirmi beş ile beşin çarpımı altı yüz yirmi beş metre yol alacağını söyleyebiliriz. on beş saniyedeki yolumuz böyle çıktı. dörde geldik. Saatteki hızları seksen ve yüz kilometre olan iki araç A noktasına zıt yöne doğru üç saat hareket ettiklerinde aralarındaki mesafe kaç kilometre olur demiş. Yani birisi seksen çarpı üç alırsa iki yüz kırk kilometre yol alır. Diğeri de arkadaşlar yüz çarpı üç alırsa üç yüz kilometre yol gitmiş olur. İkisini topladığımızda ise beş yüz kırk kilometre yol almış olacak dedik. Beşinci soruyla devam edelim. Bir araç iki kent arasındaki yolu saatte doksan kilometre hızla gidip yetmiş hızla geri dönüyor. Ha. Kent arasındaki uzaklık dört yüz olduğuna göre gidiş dönüşü toplam kaç saat sürer demiş. Bir tane hemen seninle yol çizelim arkadaşlar. Yolun gidişi doksan kilometre hızla gidiyor. Dönerken de arkadaşlar yetmiş kilometre hızla geri dönüyor. yetmiş. Şimdi uzaklık dört yüz ise giderken arkadaşlar dört yüz bölü doksan diyorsun artı dönerken de dört yüz bölü yetmiş diyorsun ve bunların toplamını benden istiyor. İstersen sadeleştir, sıfırlar gitsin. Buradan kırk bölü dokuz kaldı. Bunu da ben arkadaşlar sekize bölersem elli bölü dokuz kalmış oldu. Topladığımız zaman doksan bölü dokuzdan bunu da sadeleştirirsek gidiş dönüşü toplam on saat sürüyor. Altıncı soruyla devam edecek olursak bir araç A kentinden B kentine yüz kilometre hızla gidip hiç durmadan yüz yirmi kilometre hızla geri dönüyor. Gidiş dönüşü toplam on bir saat sürdüğüne göre A ve B kentleri arasındaki mesafe nedir demiş. Arkadaşlar yine senle bir şöyle bir yol çizdik. Yolu çizerek başla bence. Burasını giderken ben yüz kilometre hızla gidiyorum. yüz kilometre bölü saat. Dönerken de arkadaşlar yüz yirmi kilometre hızla geri dönüyorum. Ve toplam gidiş dönüşüm benim on bir saat sürüyor. Atıyorum burada arkadaşlar T saat gitsem. Geri dönüşüm de geri dönüşümde on bir eksi T saat olur değil mi? Ters orantıdan da yapabilirsin ama ben böyle yapmayı tercih ediyorum ve direkt e, T'yi bulduktan sonra mesafeyi bulabilirsin. Şöyle diyelim o halde gidişim yüz çarpı T eşittir. Dönüşümde arkadaşlar yirmi çarpı on bir eksi T olsun. Sadeleştirme yaparsam yirmiye bölersem beş, yirmiye bölersem altı. beş çarpı T eşittir altmış altı eksi altı T yapar. Eksi altı T'yi diğer tarafa atarsam on bir T altı geliyorsa her T altıdır.
Şimdi her T altı ise arkadaşlar altı ile ben yüzü çarparsam altı yüz olur. Buradan da zaten hani beş kalır. on birden altı çıkardığımızda beş. beş ile yüz yirmiyi çarparsak yine e, kaç yapar? altı yüz yapar. Bizim aldığımız yol arkadaşlar altı yüz kilometre olarak çıkacak. yedinci sorudayız. altı yüz kilometrelik bir yolun bir kısmı toprak, bir kısmı asfalttır. Bu araç toprak yolda elli kilometre hızla, asfalt yolda yüz kilometre hızla giderse yolun tamamını sekiz saatte aldığına göre yolun kaç kilometresi asfalttır demiş. Yine bir tane yol çiz. Bak yol çizersen daha rahat görürsün. Buradan başla, buradan gider arkadaşlar. Yolun bir kısmı toprak yolmuş. Yani şurası toprak yol olsun. Birazcık daha kalın çizelim. Şurası toprak. Burası da arkadaşlar asfalt yol olsun. Yazılarını göremedim. Asfalt yol. Benim topraktaki hızım arkadaşlar elli kilometre bölü saat. Asfalttaki hızım da yüz kilometre saat. Toplam kaç saatte alıyorum? Saatte. Şöyle düşünebilirsin. Ben burayı toplamda t saatte alsam değil mi? Burayı da toplam sekiz saatte aldığım için sekiz eksi t saatte almış olmam lazım. Ki hepsinin toplamı kaçı versin bana? altı yüz versin. Hepsi altı yüz olarak çıkacaktı. Gel şöyle düşünelim seninle birlikte. Bunun hızı elli kilometre bölü saatti ve t saatte giderse elli çarpı t alır. Artı. Diğer arkadaşlar yüz kilometre hızlı ve sekiz eksi t dersek buranın da altı yüz geldiğini söyleyebiliriz. Bir daha düzenlediğimiz zaman elli t artı eksi yüz tane t altı yüz geldi. Buradan sekiz yüzden elli t çıkarınca altı yüz geldi. Demek ki iki yüz eşittir elli çarpı t oluyorsa her t'nin arkadaşlar dört geldiğini söyleyebiliriz. Yani benim buradaki yolum dört saat sürüyorsa benim buradaki yolum da üç saat sürüyor gerekli. Ee, buna göre yolun kaç kilometresi asfalttır demiş. E, asfalt yolu zaten üç saatte alıyoruz. üç saatte alıyorsam ve hızım arkadaşlar e, kaçsa yüz ise üç yüz kilometre olur. Asfalt yolu bulacağım. O da çıkacak. Pardon gençler, çok özür diliyorum. T'yi biz dört bulduk. dört bulunca buradan dört yazarsak dört yüz dört yüz. Diğer iki yüz kısım da toprak yol olarak çıkar. sekizinci sorudayız. A ve B kentleri arasında dört yüz altmış kilometredir. A kentinden harekete başlayan bir araç belli bir hızla iki saat yol aldıktan sonra hızını yirmi kilometre arttırarak kalan yolu üç saatte gidiyor. Aracın ilk hızı saatte kaç kilometredir demiş. Şimdi şöyle başlayalım. Yine dediğim gibi yolumu çiz. Yolumu çizdikten sonra gerisi gelir. Şimdi ben nereden başlıyorum? A, burası da B kenti arkadaşlar. Belli bir hız ile iki saat yol aldıktan sonra yani şurayı ben iki saat alayım.
Saat yol alayım. Buraya da üç saat yol almış olayım. Ben bunu V hızıyla gidiyorum. Bunu da hızımı yirmi kilometre arttırarak, yani V artı yirmi ile gidiyorum. Bu yolların toplamı da bize neyi verecektir? Hepsini dört yüz altmış kilometreyi verir. Yani şurası da dört yüz altmış kilometre hepsi. O halde ben V ile iki saat gidiyorsam iki V yol alıyorumdur. üç saatte arkadaşlar neyle gidiyorum? V artı yirmi ile gidiyorum ve toplamı dört yüz altmış kilometre yapıyor. Hemen düzenlersek burayı iki V artı üç V artı altmış dört yüz altmış geliyorsa buradan beş V yapar. altmışı diğer tarafa atarsam dört yüz kilometre yapıyorsa V eşittir seksendir. Zaten ilk hızını istemişti. İlk hızının da seksen söyleyebiliriz. Onu da bu şekilde çıkarmış olduk. Evet gençler, ilk videomuzu bitirdik. Toplamda on beş dakika sürmüş. Bence uzun bir zaman. sekiz soru ve konu anlatımına güzel bir zaman ayırdığımızı düşünüyorum. Şimdi geçeceğiz. İkinci bir konu anlatım kısmımız var ve yine sana burada özet şeklinde sunup sorularımı çözeceğim. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Önce sen bir tasarla kendince, sonra notlarımı al, sonra çözmeye çalış diyelim. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Güle güle.